Merhaba çiçek sever dostlarımız. Sevgi Çiçeği YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu paylaşımda çiçekler için sıvı besin yapımı, evde kolayca yapabileceğiniz soğan kabukları, biliyorsunuz yemeğini yaptıktan sonra kabukları çöpe atarız. Ama bu soğan kabuklarını çöpe atmamak gerekiyor. Çünkü çiçekler ve bitkiler için inanılmaz bir besin değeri taşıyor arkadaşlar bu kabuklar. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Evet, soğan kabuklarını soyuyoruz arkadaşlar. Bunu evde yemek yapmak için soyulan kabukları biriktirebilirsiniz. Evet, soğan kabuklarını soyduk. Bunu arkadaşlar bir şişenin içerisine koyuyoruz. Ben daha önceden video uzun olmaması için bakın koydum. Evet arkadaşlar, soğan kabuklarımızı şişeye doldurduk. Mümkün olduğu kadar çok fazla doldurabilirsiniz. Aldığı kadar şöyle destek de yapabilirsiniz. Çünkü bu e, soğan kabuğu doldu diye, yani suyu neresine koyacağız diye sakın aklınıza bir şey gelmesin. Çünkü bu soğan kabukları e, eğer e, ağırlığa vurduğumuz zaman şu kadar bir miktar yapıyor arkadaşlar. Yani e, bu kadar büyüklükteki, aynı büyüklükteki bir şişeyi buna boşalttığımız takdirde e, yaklaşık şişede şu kadar bir su kalıyor. Yani e, bu kadar e, soğan kabuğu bulunuyor. Diğer kısmı da su olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi e, suyumuzu dolduralım. Evet arkadaşlar, suyumuzu da dolduruyoruz. Soğan kabukları, e, soğanın kendisi biliyorsunuz arkadaşlar antibiyotik etkisi yapıyor. Kabukları da çiçekler için vazgeçilmez bir e, besin, sıvı besin sağlıyor. Evet arkadaşlar, suyumuzu da doldurduk. Görüyorsunuz. Bu yaklaşık e, beş gün veya bir hafta durması gerekiyor. E, yalnız ağzını, kapağını e, kapatırsanız dahi, bakın benim kapak delikli olduğu için ben şu anda buna herhangi bir e, bez bağlamayacağım. Çünkü hava alması gerekiyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Ben bez bağladım hava alması için. Şu anda benim bu e, şişem beş altı günlük oldu. Eğer iki üç günlük yapacak olursanız e, seyreltmeden kullanabilirsiniz. Direkt yani suyu çiçeklerinize sulayabilirsiniz. Ama bu şekilde bir hafta bekledikten sonra bunu e, Seyreltme yapmanız lazım. Yani şişenin e, beşte birine bu sudan ilave ederseniz kalan kısmına su e, doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz rengi soğan kabuğunun rengini almış. Evet arkadaşlar, benim e, çiçeklerim ve bitkilerim biraz fazla olduğu için ben e, bu şişelerde beşer kiloluk yaklaşık iki tane üç tane beşer kiloluk şişelerde yaparak e, sulamayı e, zaman zaman bununla yapıyorum. Şimdi bu kadar soğan kabuğu suyunu ilave ettik. Üzerine de su ilave edeceğiz arkadaşlar. Çünkü söylemiş olduğum gibi çok kuvvetli bir besindir. Çiçeklerinizi zarar vermemesi için bu kadar soğan kabuğu suyu koyuyoruz. Üzerine de su ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz rengi biraz daha açıldı. Üzerine su ilave ettik ve çiçeklerimizi bu şekilde suluyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi bu şekilde suluyoruz ve gayet güzel e, çiçeklerini bu şekilde açabiliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet canlı ve renkli çiçekler elde ediyoruz. Videolarımızın arasında arkadaşlar e, farklı e, yöntemlerle sıvı besini yapmıştık. Oradan da takip edebilirsiniz. Muz kabuklarıyla, yumurta kabuklarıyla, e, soğan, sarımsak gibi bazı e, ısırgan otuyla, bunlarla alakalı e, sıvı besinlerimiz videolarımızda mevcut arkadaşlar. Onları da oradan takip edebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi evde e, yemek yapmak için soymuş olduğunuz soğan kabuklarını atmayın ve bu şekilde bir şişelerde üç gün beş gün bekletin ve çiçeklerinizi sulayın. Ben e, zaman zaman muz kabuklarından yaptığım sıvı besiniyle, ısırgan otuyla yaptığım sıvı besinle, yani iki haftada bir birbirinden birbirinden farklı farklı kullanıyorum ve çiçeklerim gayet güzel bir şekilde coşuyorlar. Canlı canlı çiçeklerini açıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bir dahaki paylaşımlarımızda buluşmak ve görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.